Selam arkadaşlar. Bugün size bir kısa bir video çekeceğim. Çünkü Amerika'daki sağlık sistemiyle ilgili diş için kısa bir video çekmiştim. Geçen hafta Deniz'e diş randevusuna götürmüştüm. Bu hafta tekrar randevuya götürdüm. Ve bugün arkadaşlar fiyat belli oldu. Ödeyeceğim rakam iki diş e, çekimi ve üç diş dolgusuna üç bin altı yüz dolar fiyat çıkarmışlar arkadaşlar. Korkunç. Zaten bu fiyatı duyunca kan beynime gitti. Bir, <laughs> bir örselendim. Bir süre kendime gelemedim ama e, çocuğum için mecbur vermek zorundayım. E, neyse ki sigorta belli bir kısmını karşılamış arkadaşlar. Sigortam e, yani hemen hemen yüzde seksenini, yüzde altmışına yakınını ödemiş. Yani yaklaşık bir altı yüz elli yedi yüz dolar civarında bir para ödeyeceğim galiba. E, bunun için de yani orada bir sürü kalem var, bir sürü madde var. Yani ben bunları bunları neden yapıyorsunuz dedim. Hani bunlar olmasın, sadece iki dişi çekin. Süt dişi zaten bunlar. Geri kalan o üç tane dolgusunu da yapın yeter dedim. Yok şunu süreceğiz, yok bunu süreceğiz. Bir sürü maddesi var. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkada doktor ne diyorsa onu yapacağız. Onun haricinde arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Evet, Amerika'da sağlık sistemi pahalı ama onlar bizim gibi, bizim Türkiye'deki gibi e, aylarca, yıllarca e, S S K ödenmiyor. Bir prim ödemiyorlar. Yani buranın halkı kendisi isterse özel sağlık sigortasını ödüyor. Burada işverenler birini personel olarak aldığın zaman S S K'lı çalıştırmak zorunda değilsin. Yani hani anladınız mı? E, sağlık sistemi de herkes kendi bütçesiyle kendi cebinden ödüyor yani. Burada o yüzden pahalı olması normal. Sen de bunun için ekstra sigorta yapman gerekiyor. Ben şu anda aylık e, kendime, eşime ve üç çocuğuma ayda elli altı dolar e, diş, diş için ödüyorum. Ayda on dolar da sağlık için ödüyorum. Ve e, yüzde seksenini sigorta şirketi ödeyecek. Sağlıkta e, yüzde yirmisini biz ödeyeceğiz cebimizden. Yani e, bu devlete hiçbir para ödemediğin halde bu şekilde yine bir sağlık hizmeti almak gene bir artı bence. Hani o yüzden Türkiye ile karşılaştırmayın. E, çünkü biz Türkiye'de yıllarca primler ödedik arkadaşlar. Primler primler ödedik. Yani o yüzden e, bu söylediğim, evet Amerika'da sağlık sistemi pahalı ama şunu unutmayın ki onlar bizim gibi babalar gibi primler ödemiyorlar. Bizler gibi vergi ödemiyorlar arkadaşlar. Bunu düşünün, olur mu? Görüşürüz, kendinize iyi bakın.